İyi akşamlar dostlar. yirmi Kasım iki bin yirmi üç dokuzu on bir geçe kamuyu aydınlatma platformu arkadaşlar bir pay alım satım bildirimi geldi. Peki pay alım satım bildirimi hangi şirketle ilgili hemen bakalım. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması ekinde var arkadaşlar. Enka İnşaat ve Sanayi. Bakın arkadaşlar, Enka yaklaşık bir aydır neredeyse her gün arkadaşlar, hatta bazen günde iki defa, yani minimum iki yüze iki yüz bin lot arkadaşlar, maksimum dört yüz elli bin lot aralığında hisse alıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bakın bu da alış mı? Evet, bu da alış. Bakın ne diyor? O, e, haber yirmi Kasım'da geldi arkadaşlar. Bakın yapılan işlem on yedi Kasım'da. on yedi Kasım tarihinde Enka İnşaat ve Sanayi A Ş payları ilgili olarak otuz üç lira yirmi kuruş ve otuz üç lira otuz sekiz T L fiyat aralığından iki yüz elli bin T L toplam nominal tutar. Bakın iki yüz elli bin T L'lik demiyor. iki yüz elli bin T L toplam nominal tutar. Yani iki yüz elli bin adet hisse demek arkadaşlar bu. Alış işlemi tarafımıza gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte Enka İnşaat ve Sanayi A Ş sermayesindeki paylarım on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde arkadaşlar sıfır nokta altı yüz yirmi sınırına ulaşmıştır diyor. Kim diyor bunu arkadaşlar? Her zamanki gibi Mehmet Sinan Tara. Bazen arkadaşlar Şah, Tarık Şahra mıydı? Öyle bir şeydi herhalde arkadaşlar. Yani e, Tarık Tara mıydı? Öyle bir şeydi. Şirket ortağı arkadaşlar. Bunlar iki kişi aldılar. Peki ne almışlar? on yedi Kasım iki bin yirmi üçte iki yüz elli bin lot hisse almışlar. Toplam hisse sayısı otuz yedi bin yüz üç bin otuz yedi milyon yüz üç bin altı yüz elli dokuz beş yüz altmış dokuz adet arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.